Merhaba, seni her gün görüyorum. Hello, I see you every day. Ama sen beni fark etmiyorsun. But you don't notice me. Sen çok güzelsin. You are very beautiful. Sesin çok güzel. Your voice is very nice. Her zaman gülümsüyorsun. You always smile. Seninle konuşmak istiyorum. I want to talk to you. Ama çok utanıyorum. But I am very shy. Senin yanındayken kalbim hızlı atıyor. My heart beats fast when I am near you. Seninle arkadaş olmak istiyorum. I want to be friends with you. Ama nasıl konuşacağımı bilmiyorum. But I don't know how to talk. Seni mutlu görmek beni mutlu ediyor. Seeing you happy makes me happy. Ama üzgün olduğunda ben de üzülüyorum. But when you are sad, I am sad too. Keşke benimle konuşsan. I wish you would talk to me. Ama senin için sadece bir yabancıyım. But I am just a stranger to you. Bir gün seninle konuşabilir miyim? Can I talk to you one day? Belki sen de beni fark edersin. Maybe you will notice me too. O gün çok güzel olurdu. That day would be very nice. Belki bir gün cesaret ederim. Maybe one day I will be brave. O zaman sana ismimi söyleyeceğim. Then I will tell you my name. Seninle konuşmayı çok istiyorum. I really want to talk to you. Ama ne söyleyeceğimi bilmiyorum. But I don't know what to say. Ya bana gülersen? What if you laugh at me? Ya beni hiç fark etmezsen? What if you never notice me? Bazen seni uzaktan izliyorum. Sometimes I watch you from afar. Çok mutlu görünüyorsun. You look very happy. Keşke ben de seninle gülebilsem. I wish I could laugh with you too. Ama ben sadece uzaktan bakıyorum. But I only look from far away. Bir gün yanına gelsem ne olur? What if I come to you one day? Belki sen de benimle konuşursun. Maybe you will talk to me too. Belki arkadaş olabiliriz. Maybe we can be friends. Ama ya istemezsen? But what if you don't want to? Bu beni çok üzer. That would make me very sad. O yüzden sadece sessizce bekliyorum. So I just wait silently. Seni mutlu görmek bana yetiyor. Seeing you happy is enough for me. Ama bazen çok zor oluyor. But sometimes it is very hard. Seni tanımadan seni seviyorum. I love you without knowing you. Ama belki bir gün her şey değişir. But maybe one day everything will change.